Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yazılarınızı, metinlerinizi nasıl gerçekçi bir sese dönüştüreceğinizi anlatacağım. Bunun için elevenlabs.io sitesini ziyaret etmeniz yeterli. Bu sitede yapay zeka desteği ile yazılarınızı hızlı bir şekilde sese dönüştürebilir ve bu sesleri mp3 formatında bilgisayarınıza indirebilirsiniz.
Farklı formatta onlarca ses tonu ile yazılarınızı sese dönüştürme olanağınız bulunuyor. Şu ana kadar incelediğim en gerçekçi ses formatı olduğu için bu siteyi sizlere tavsiye ediyorum. Çok yakın gelecekte yapay zeka sayesinde metinlerinizi dilediğiniz kişinin sesiyle okunmasını sağlayabilirsiniz.
Hatta bunun ilgili birçok web sitesinin çalışma içerisinde olduğunu biliyoruz.
Siteye üye olduktan sonra, yani giriş yaptıktan sonra ücretsiz seçenekle ticari olmayacak şekilde 10.000 karaktere kadar olan yazılarınızı sese çevirmeniz mümkün. Ayrıca 3 farklı ses kullanıp özelleştirebilirsiniz. Metinleri, yazıları sese çevirmek içinse Speech Synthesis sekmesini kullanabilirsiniz.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video faydalı olduysa beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.